İlimden Medeniyete.
Merhaba kıymetli dinleyenlerim. Bir İlimden Medeniyete programında daha sizlerle beraber olmaktan dolayı sevinçliyim. Bundan önceki hafta sizlere Yegane Sinan Çelebi'yi anlatmaya başlarken Elhamdülillah'la çok şükür kelimelerinin manalarının aynı olmadığı, değişik olduğu ve buna da dikkat etmek gerektiğini ve her şükür dediğimizde bir söz verdiğimizi, her elhamdülillah dediğimizde de başka bir söz verdiğimizi Rabbimize vaat ettiğimizi anlatmaya çalışmıştım. Onun için de Yegane Sinan Çelebi Hazretlerine ancak programın sonuna doğru birazcık temas edebildik bu konumuza, mevzumuza. 16. yüzyıl alimlerinden Bursa doğumlu. Çok küçük yaştan tahsile başladı. Veliyüddin Ahmet Paşa ve benzeri alimlerden okuyup icazet aldı. İcazet demek, diploma demek. Ne diploması? İnsanlara Allah-u Teala'nın yolunu doğru olarak anlatabilecek şekilde bu kimse yetişmiştir diplomasıdır. Yani bugünkü akademik hayatımız içerisinde işte çeşitli doktoralar, doçentlikler, profluklar var. Tabii bugünkü eğitim sisteminin kanunlarına, yasalarına göre de bunların resmi bazı riayet edecekleri kaideler var, kurallar var.
Bir şeyin profesörü olmak ve profesörlüğünün kabul edilmesi bir heyet tarafından, o da eylemli eylemsizleri de ayrı, doçentli bir heyet tarafından, doktorası bir heyet tarafından efendim incelenir. Gerekirse onunla bazı meseleler görüşülür ve onaylanır. İşte bir doktora tezi yazması lazım. Ha bugün doktora tezi yapıp o tezinin savunmasını da hatta o yapanlardan almak suretiyle böyle doktora alanlar da söyleniyor. Biz hakiki doktora alanları onların gölgesinde bırakmak istemeyiz. Hakikaten gecesini veya gündüzünü gecesine katan, gecesini gündüzüne katan insanların hakkını yiyemeyiz. Ama bu tezleri kabul ederken, bu savunmaları dinlerken mutlak surette kişinin bu ilmi kavradığını kalben heyetin bilmesi lazım. Yoksa tez parayla hazırlanmış, hazır tez var diye adamlar çeşitli tezler ilan ediyorlar bugün internette. Bu kimseler savunmalarını da yapıyor. Yeter ki sen paradan haber ver. Peki bu insan ne yapacak? O tezleri kabul edildikten sonra geldiği makamda bir sürü de para harcadı. Tezlere para verdi. Evvela o parayı çıkaracak. Şimdi bu kimse ilim mi düşünür, para mı düşünür? Para düşünür. İlim düşünmez. Efendim işte tamam yani her şey yasalara uygun, kanunlara tam tıpatıp uymuş. Suç var mı ortada? Var da yani bu suç istense çıkarılır da ortaya. Heyet de mi acaba bu işi idare ediyor? Her heyeti suçlamak istemem. Ama içimden bir dürtü var ki elbette katılanlar da vardır demek geliyor yani.
O zaman eğitim sisteminde bu tip şeylere teşne olanlara yer verilmezdi. Şimdi bakmayın, bazı zamane tarihçileri efendim işte Şeyhülislam'ın çocuk yaşta oğlu da müderris sayılırdı. Öyle şey olur mu efendim? Öyle olsaydı bu devlet 600 sene ayakta kalabilir miydi? Hem Allah sevgisiyle insan yetiştirilirdi, hem de Allah sevgisiyle vatan imar edilirdi. Yani medeniyetin icapları gönülle yapılırdı. İnsanlar kendi haline ne yaparsanız yapın, vurun, kırın. Var ya İstanbul'un bazı ilçeleri böyle her gün haber bültenlerinde olmazsa olmazlar oranın bir adı geçer. Niye? Niye hep oranın adı geçer? Apayrı şeyler var. İcazeti alan kimseye hocası bir manada kefil oluyor. Bu Allah-u Teala'nın yolunu hatır gönül dinlemeden güzel anlatır diyor. Doğru anlatır diyor. Menfaat için kullanmaz bu bilgileri diyor. İcazet bu arkadaş. Ha şimdiki diploma bu mu? Bu değil. Tamamıyla her tarafı materyalizmle sıvanmış bir şekilde oluyor bazılarınınki. Bu insan karşıdaki insana bir şey öğretmekten manen bir haz duyar mı? Çok zor ya. Çok zor, duyamaz. 1519'da yani Sultan Selim Han'ın, 1. Selim Han'ın vefatından bir sene önce dedesi olan Molla Yegan'ın Bursa'daki hala bu medrese var ama çay kahve içiliyor.
Bursa'daki medresesinde müderris oldu. Fatih Sultan Mehmet Han'ın da şehzadeliğinde ders okuduğu yer Molla Yegan Medresesi. Bir tane odayı kendine göre ayırmışlar. İşte bura Fatih'in ders dinlediği yer. Bakıyorsun işte zamane şeyleriyle döşenmiş. Zamane eşyaları yani. Bursa'da Manastır, İnegöl'de İshak Paşa, Yıldırımhan ve İzmir Orhaniye medreselerine verildi. Şimdi İnegöl'de İshak Paşa Medresesi o güzel caminin avlusunda bugün yapılış maksadına uygun, benim çekim için gittiğim zamanlarda görmüştüm. Böyle Bursa'yı görmeye giden dinleyenlerimiz İnegöl'e uğrarlarsa orada da güzel tarihi eserler var. Şimdiki Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş Bey İnegöl Belediye Başkanlığı'ndan Bursa'ya geçmiş oldu. Orada tarihle ilgili, bölgenin tarihiyle ilgili, Osmanlı tarihinin kıymetini bilen birisi olarak İnegöl'de çok şeyler yapmaya çalıştı. Yani bundan 10-15 sene kadar önce çok şeyler yaptı. Yani bir manada oradaki böyle tarih düşkünü, amatörce o bölgenin kıymetini ortaya çıkarmak isteyenlere çok yardımcı oldu. Ve eserleri gün ışığına çıkarttı. Çok çok faydalı şeyler oldu. İşte onun döneminde bu medrese o zamanlar Kuranı Kerim kursu olarak hizmet veriyordu. İhtimal ki şimdi de öyledir. İhtimal ki. Diğer eserler içinde amatör bazı tarih sevdalarını bularak köy köy, İnegöl'ün kaç köyü varsa Uludağ eteklerindeki köyler dahil. Bu köyleri bu heyet gayet samimi halkla iyi münasebetler kurarak oralardan Türk kültürüne, Türk folklorüne, folklor deyince bizim aklımıza böyle elinde mendil halay çekme, sek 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 yapma gelmesin. Bütün sosyal hayatta kullanılan şeylerin şahitlerini ve şahidelerini toplattı. Getirdi, güzel güzel yerler kurdurdu. Tahmin ediyorum, şimdi gidemiyorum tabii oralara. Bursa'da da bunu mutlaka mutlaka Ali Nur Bey devam ettiriyordur. Ettirirse çok daha büyük işler ona nasip olabilir. Çünkü Osmanlı'nın hakiki kültür başkentinin bir büyükşehir belediye başkanı olmuştur. Milyonluk bir şehrin. Yapan, hani var ya, eden kendine eder. İyilik eden kendine eder. Kötülük eden kendine eder. Seçim, Allah-u Teala işte irade-i cüziyeyi kullarına ihsan ederek sadece bir istemek yetkisi vermiş. Yapmak değil, istemek yetkisi vermiş. İyilik isteyen dilerse Allah iyiliği veriyor. Kötülük isteyen Allah-u Teala da dilerse veriyor. Evet, İnegöl'deki İshak Paşa Medresesi'nde de bu Yegan Sinan Çelebi, Yegani Sinan Çelebi orada da efendim müderrislik yaptı. Bursa'da Yıldırım Bayezid Han Medresesi var. Şimdi Yıldırım ilçesinde efendim müze olarak kullanılan yerleri var. İznik'te Orhaniye medreselerinde müderrislik yaptı. Dikkat buyurun. Yani ulaşımın çok hızlı olmadığı bir zamanlarda buraları görev icabı gidip de buralarda dersler yapmak ne kadar büyük fedakarlıklar ister efendim. Evet. Orada, orada, orada. Yani vatan toprağını insan yetiştirme tarlası kabul etmiştir Osmanlı ve her noktasına Bol bol ilim adamlarını ziraat işçisi olarak göndermiştir. Sürmüşler, ekmişler, dikmişler. Sürmüşler, ekmişler, dikmişler. Onun için de biz bilmiyorum ömrümüz ne kadar yeter. Senelerce de anlatsak ki bu programı rahmetli Enver abi vefatlarından 3 sene önce konmasını emir buyurmuşlardı. Çok çok da faydalı oldu. Çok da iyi geri dönüşleri oluyor dinleyenlerimizden. Hakikaten yani Osmanlı deyince elinde kılıç, kelle kesmeye koşan insanlar değil, insan yetiştirmek için her şeyini koyan, ortaya koyan insanları anlatmaya çalışıyoruz. Biz de. Amasya Kadısı yapıldı. Kısa ömre neler sığıyor efendim. Birinci Selim Han devrinde ömrünün sonuna doğru defterdar oldu. Buyurun şimdi bir müderris defterdar oluyor. Defterdar, Maliye Bakanı, İmparatorluğun Maliye Bakanı. Ya Şam kadılığı verildi. Kireççizade Ahmet Efendi yerine İstanbul'da Sahn-ı Seman'dan birine, yani Fatih Camii'nin iki tarafındaki kıbleye döndüğünüzde sağındaki ve solundaki medreseler dörderden 8 tanedir. Bunlara Sahn-ı Seman medreseleri denir. Kıbleye döndüğümüzde sağ taraftakilere efendim Akdeniz, sol taraftakilere de Karadeniz baş kurşunlusu, kurşunlusu denir. Evet. Orada herkesin ders verme yetkisi yoktu. Fatih Sultan Mehmet Han kendine orada bir oda ayırtmak istediğinde müderris karşısına dikildi. Sultanım iyi de biz burada bu medresede müderrislik yapacak olan kimseyi ayrıca medresemizde bir imtihana tabi tutarız bir heyetin önünde. Biz size yer ayıramayız. Biz burada ilim öğretiyoruz sultanım. Sana vakit harcayamayız der gibi.
Yani şu insanların eli de ayağı da öpülür efendim. Şu baba yiğitlerin. Padişah baba yiğit olmasa onlar böyle baba yiğit olur muydu? Padişah vay müderris, demek ki sen bize tuzak kuruyorsun öyle mi? Vurun kellesini diyeceği yerde peki dedi. Size bir oda ayırmak için siz bu imtihana girmeniz lazım. Girdi, imtihanı kazandı. Diyeceksiniz ki ya padişahı idare etmişlerdir. Peki bunları söyleyen adamlar padişahı idare etme alçaklığına düşerler mi? Düşmezler. Hayır, hayır, düşmezler. Ve ondan sonra da Fatih Sultan Mehmet Han'a orada gittiği zaman kalacağı bir hücre, bir oda tahsisi mümkün oldu. Bunun bir örneğini Batı medeniyeti dediğimiz batmakta olan medeniyetin yolundaki devletlerin, memleketlerin, vatanların, milletlerin ne derseniz deyin, bir örneği var mıdır efendim? Bir tane örnek var mıdır? Ya işte sen hamasi konuşuyorsun. Kardeşim bu olmuş. Kitaplara geçmiş. Bir tane gösterebilir misiniz? Yok. Gösteremezler efendim. Göstermeye çalışsalar da gösteremezler. Efendim Molla Yegan Hazretlerini torunu Yegane Sinan Çelebi'yi bitiremedik. Süreyi bitirdik. Önümüzdeki hafta bir miktar daha anlatmak mecburiyetindeyiz. Süremizin sonuna geldik. Hoşça kalınız efendim.
İlimden medeniyete.